Evet kıymetli veliler, çocuğunuza iyilik mi yapmak istiyorsunuz? O zaman ona öğretmen olmaya çalışmayın, ebeveyn olmaya çalışın. Çünkü o rolü kabul etmiyor. Bize onlarca akademisyen, öğretmen geliyor, diyor ki çocuğum beni hiç dinlemiyor. Ben çok iyi eğitimciyim, çok iyi akademisyenim ki öyledir birçoğu. Buna rağmen çocuğum benim verdiğim hiçbir şeyi almıyor, kendini kapatıyor. Çünkü sen onun ebeveynisin. Rolleri karıştırmak istemiyor. Öğrencinin kafasında bu oturmuyor. Düşünün, bir giyim firması düşünün. Harika gömlekler, takım elbiseler, kravatlar üretiyor. Ama bir bakıyorsunuz mobilya üretmiş. Şimdi siz bunun mobilyasını niye alasınız? Onlarca uzmanlaşmış, kaliteli mobilya işinde kendini ispatlamış yer varken bu işin mantığı bu şekilde ilerler.